Merhabalar, ben Didem Şarman. Gökyüzünde Satürn-Neptün kare açısı tıpkı geçen aylarda olduğu gibi bu hafta genelinde de etkili olmaya devam ediyor olacak sevgili Oğlak. Yeniden keskinleşen bu açıyla birlikte bu hafta bazı görüşmelerinizde, planlarınızda, yakın çevre, kardeşler, akrabalarla olan ilişkilerinizde ve devam eden ilişkilerinizdeki iletişim konusunda zorlandığınızı fark edebilirsiniz. Nitekim hem bu açı hem de devam eden Merkür Retro süreciyle birlikte iletişim konularında bazı sorunlarla karşılaşmamız 25 Eylül'e kadar zaten oldukça olağan olacak. Senenin en önemli gökyüzü olaylarından biri Jüpiter son bir yıldır Başak Burcu'ndaydı ve şimdi Terazi Burcu'na geçiş yaparak önümüzdeki bir yıl boyunca sizin kariyer alanınızda ilerliyor olacak. Dolayısıyla bu bir yıl boyunca kariyer konusunda bir genişleme, büyüme, terfi alma ya da yükselmeden söz edebiliriz. Bu tabii ki aynı zamanda bir işi yaparken ikinci bir iş edinmek ya da iki sektörde birden yer etmek anlamını da taşıyor olabilir. Aile büyüklerinizden gelen yardımlar, ailevi konuların belki çözüme ulaşmış olması ve iş hayatı ile ilgili önemli bir çıkış yakalamak anlamında bu önümüzdeki bir yıl sizi destekliyor olacak. Bu haftanın ikinci yarısında Venüs'ün Satürn ve Plüton'dan aldığı açılarla birlikte özellikle anne baba, aile ilişkileri, patronlar, kurumlar, devlet ve resmi yerlerle olan ilişkilerinizde bazı problemler ya da önceden beri sık sık tekrarlanan problemlerin tekrardan gündeme gelmesiyle karşılaşabilirsiniz. Bu tip problemleri şu an çözümleyemeyeceğimiz bir zamanda olduğumuz için alttan almak ya da tamamen kesip atmak, eğer alttan alabilecekseniz de 25 Eylül'e kadar daha dengeli ve anlayışlı davranmak sizin için fayda getirecektir. Merkür Retro'nun bitimiyle birlikte bu tip sorunlara da veda etmiş olacağız. Umarım harika bir hafta geçirirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.